Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, haftanın son işlem günü ama enflasyon rakamlarının açıklandığı gün. Bugün TÜİK bizi şaşırttı. Bilmiyorum Murat Bey şaşırdı mı? Çünkü şey İTO'dan yüksek açıkladı. Neredeyse ENAG'a yakın açıkladı. Tabii yıllığa baktığımızda işler çok öyle değil ama aylık enflasyonda e, TÜİK üç yirmi üç, e, İTO üç on dokuz, ENAG'da üç yetmiş dokuz açıkladı ama yıllığa baktığımızda TÜİK'in hesaplamasına göre otuz üç nokta yirmi dokuz, ENAG hesaplamasına göre de altmış üç nokta yirmi üç yıllık enflasyonda. Ee, peki bu rakamlar bize bundan sonrası için neyi gösteriyor? Bu enflasyonda Merkez Bankası faiz indirimine gidebilir mi? Ee, asıl sorunumuz ne ki bugün İbrahim Kahveci'nin bir köşe yazısı vardı. Asıl sorunumuz T L değil, dolar enflasyonu diyor. Biraz Murat Bey'den bunu anlatmasını isteyeceğim. Ee, diğer taraftan baktığımızda Orta Doğu çok ciddi kaynıyor. Ee, onun küreselin etkileri bize nasıl yansır? Hepsini değerlendireceğiz. Başlayalım. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru.
Ne diyorsunuz TÜİK rakamına? Şaşırdınız mı?
Ya bunu e, yani bir müddettir gözlemliyorum. TÜİK e, doğruyu yapmaya çalışıyor herhalde, e, kulağını büktüler. E, doğruyu yapmaya çalışmayan Mehmet Şimşek. Yani baktığın zaman Mehmet Şimşek geleli iki yılı geçti. İki buçuk yıla yaklaştı. E, yani ortada bir şey yok enflasyonla mücadele ama firmalar patır patır dökülüyor. İnsanlar aşırı bir hayat pahalılığı yaşıyor. Şimdi bir ülkede enflasyon olur ama gelirlerini enflasyona göre ayarladığın zaman hayat pahalılığı yaşanmaz. Şimdi Türkiye'de enflasyon yaşanıyor, enflasyon gizleniyor, gelirler gerçek enflasyona göre ayarlanmıyor. Ayarlanmayınca bu sefer müthiş bir hayat pahalılığı yaşanıyor. Bu korkunç bir şey. Yani Türkiye daha evvel böyle yüksek enflasyon dönemlerini yaşadı. Ama bu kadar büyük bir hayat pahalılığı yaşanmadı. E, firmalar bu kadar sıkıntı çekmediler. E, krediye ulaşamıyorlar. İnsanlar krediye ulaşamıyorlar. Piyasa nakit dönmeye çalışıyor. E, yani gittikçe de kendi içine çöküyor. Şimdi e, ekonomi böyle anında çökmez. Bunlar yavaş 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 birikir. Yani buradan Mehmet Şimşek'e de söyleyeyim. Çok e, firmalar açısından çok zor bir dönemden geçiyoruz. E, böyle konkordatolar, iflaslar. Şimdi aslında konkordato ilan edip iflas edebilen firmalar bile şanslı. Böyle firmalar zombiye dönüşür. Yani firmayı görürsün ayakta ama aslında o firma ölmüştür, içi boşalmıştır, parası yoktur, malı mülkü yoktur, borcu çoktur. Ee, ama işte günü çevirmeye çalışıyordur. Çek senede takla attırıyordur, bilmem ne, onu öteliyordur, bunu tepeliyordur. Ee, firmalar da korkuyorlar yani e, iş bir yerde kırıldığı zaman zincirleme reaksiyonu olacak diye. İşte herkes birbirini idare etmeye çalışıyor ama neticede e, piyasada çok ciddi bir sıkıntı var Ebru.
Evet.
E, şunu söyledim, e, Mehmet Şimşek doğru olanı yapmıyor. Enflasyonla mücadele etmenin yolu bu değil. Yani gelirleri ve kurları baskılayarak enflasyonla mücadele edemezsin. Bu sadece e, patlamayı geciktirir, basıncı arttırır ve e, bu iş patladığı zaman e, yani birçok ekonominin aktörü çok ağır zarar görür, ölümcül zarar görür. Bunu daha evvel yaşadık, defalarca yaşadık. E, sonuçta ne olduğunu görüyoruz. E, enflasyonla mücadelenin doğru yolu, şimdi hoca yapamıyor diyorsun da nasıl yapılacak dersen, enflasyonla mücadelenin doğru yolu öncelikle Ebru güveni tesis etmektir. Yani bir ülkede e, iktidara güveni tesis edersen, Merkez Bankası'na güveni tesis edersen, ekonomiye güveni tesis edersen e, o ülkede üretim artar, yatırım artar, iş artar, gelirler artar ve enflasyon böyle kontrol altına alınır. Enflasyonu kontrol altına almanın en saçma yolu e, gelirleri ve işte kurları ya da fiyatları baskılamaya çalışmaktır. Fiyatları baskılarsan kara borsa yaratırsın, kuru baskılarsan bir yer gelir kırılır, korkunç şeyler olur. Biraz sonra konuşacağız zaten İbrahim Kahveci'nin şeyinden de. Şu anda Türkiye ihracat yapamıyor. Türkiye turist bile gelmiyor. Kızım geldi İtalya'dan. Ay baba bu ne diyor? Fiyatları görüyor. Tamam mı? Türkiye'de müthiş bir dolar enflasyonu yaşanıyor. Daha doğrusu döviz enflasyonu yaşanıyor.
Evet.
Ee, Euro'da hem.
Peki oradan devam edelim o zaman. İbrahim Kahveci'nin de yazısına atıfta bulunarak başlıkta da söyledim. Şöyle bir başlık atmıştı. Asıl sorunumuz T L değil dolar enflasyonu diyor. Ya aslında biraz bahsettiniz de biraz daha açacak olursak tam olarak neyi anlatmaya çalışıyor İbrahim Bey?
Ya şöyle, e, bu e, döviz bazında ürün fiyatları aşırı artıyor.
Hı hı.
E, aşırı artıyor derken e, rakam da tam şöyle sana söyleyeyim. E, Türkiye'de üç yüz dolardan altı yüz yetmiş dolara çıkan fiyatlar A B D'de üç yüz dolardan üç yüz altmış dolara çıkmış. Yani Türkiye'de neredeyse ikiye katlamış.
Evet.
Bunu ben de görüyorum. Yani bakıyorum döviz bazında korkunç bir enflasyon var. Yani bunun bir, bir mantığı yok. E, yüz dolarlık ürün bugün olmuş iki yüz dolar. Ya kardeşim niye böyle diyorsun? Abi, maliyetler kurtarmıyor diyor. Bu dövizi baskılamak yüzünden. Bak o yüzden mesela Türkiye turizmde pahalı ülke haline geldi. İnsanlar Türkiye turizm için gelmiyor. Herkes karşılaştırıyor. Yani bir bardak birayı, işte bir e, patates çipsini, bir hamburgeri Türkiye'de kaça yerim, Yunanistan'da kaça yerim. Adam bakıyor ki Yunanistan daha ucuz, oraya gidiyor.
E adam burada niye pahalıya satıyor? Aslında adam pahalıya satmıyor. Kurlar doğru yerde değil. Türkiye iki şeyde büyük hata yapıyor. Bir, enflasyon doğru ölçmüyor. İki, kurların enflasyona paralel hareket etmesine izin vermiyor. Mehmet Şimşek böyle giderse yerli ve milli üretim gücümüzü yok edecek.
Evet.
Firmalar bakıyorlar ya Türkiye'de bu iş daha ne kadar gider, ne kadar dayanırım diyor. Yani e, işte elli sene daha dayanacak hali yok ya, firma bakıyor ya olmuyor diyor, makinesini tası tarağı topluyor gidiyor, ne bileyim Mısır'da üretim yapıyor. Gidiyor Bulgaristan'da üretim yapıyor. Gidiyor Romanya'da üretim yapıyor. Yani Tekirdağ'da üretim yapan fabrikasını gidiyor Bulgaristan'a taşıyor. Adam Avrupa Birliği hukuku, Avrupa Birliği güvencesi, Avrupa Birliği ekonomisi e, dolar, euro ile satıyor, euro ile alıyor. E, sen sağ ben sağ. Şimdi Türkiye'de bu işler yanlış yapıldığı için insanlar Türkiye'den kaçıyor Ebru. Bak bunu iktidar görmek istemiyor. Görenlere de kızıyor, söyleyenlere de kızıyor ama bakın ben dostane söylüyorum. Bu kafayla giderseniz Türkiye'deki yerli ve milli üretimi çökerteceksiniz. Şimdi Türkiye'deki üreticiler e, kur düşük olunca yurt dışından gelen, mesela Çin'den, Mısır'dan ya da e, Hindistan'dan gelen ucuz mal, mallar ucuz kalıyor. Yurt içinde rekabet edemiyor. Bırak yurt dışı rekabeti, yurt dışı piyasalarda rekabeti, ihracatçılar zaten rekabet şanslarını büyük ölçüde kaybettiler. Şimdi bizde vazgeçilmez ürünler yok. Ne demeye çalışıyorum? Efendim mesela e, bir Amerikan firmasının yaptığı bir kot. Ya insanlar o markayla alıyorlar. Markaya bağlı. Türkiye'nin markası yok. Uluslararası alanda öne çıkan bir markası yok. Dolayısıyla müşteri sadakati yok. Müşteri kalite ve fiyata bakıyor. Aynı kalitede olup fiyatı ucuz olana gidiyor.
Hı hı.
Aa, bu daha kalitelidir işte ben bunu giydiğim marka giyiyorum diye şey yapıyor. Böyle bir imkanımız da yok. Dolayısıyla Türkiye kurların yerli yerinde olmaması için olmaması yüzünden e, ihracatta ve iç piyasada e, ithal mallara teslim oluyor. Yabancı mallara teslim oluyor. Kim kazanıyor? İşte e, İtalyan, Çinli, Hintli, Bangladeşli, Mısırlı kazanıyor. E, Türk üreticisi yolda kalıyor. Bu gıdada da böyle. Hele gıda korkunç.
Evet. Evet, en büyük enflasyon da gıdada yaşanıyor zaten. Peki, e, başta da söylemiştim, bir de şu soruya dönmek istiyorum. Bu da yani enflasyon rakamları açıklanır açıklanmaz konuşulmaya başladı. Bu enflasyonla Merkez Bankası faizde ne yapar? İndirime gidebilir mi? Diğer taraftan da faizler düşüyor. Geçtiğimiz ay Merkez Bankası faiz indirdi. Ama e, bu aralar bankalar bütün müşterilerini arayıp mevduat faizlerini yükselttik, bize gelin diyorlar. E, bu da hem yani dövizi hem de altını baskılamak için mi yapılıyor? Başarılı olunabilir mi?
Ee, başarılı olunamaz. Ee, şimdi faizin doğru olup olmadığını bize sadece doğru enflasyon rakamı gösterir. Yani enflasyonu doğru ölçtün, yüzde yirmi, yüzde yirmi iki faiz, yüzde yirmi üç faiz normaldir. Ee, enflasyon yüzde yirmi iken ne bileyim yüzde otuz beş, yüzde kırk faizle kredi kullanmak normaldir. Ama biz enflasyonu bilmiyoruz şu anda. Ve bana göre ki ENAG'ın verilerine şey yaptığım zaman faizler hala negatif bölgede.
Hı hı.
Fakat Türkiye e, ya para carry trade üzerinden geldiği için sen kurları baskıladığın zaman adam e, faizin negatif olmasına falan bakmıyor. E, geldim bir milyon dolar bozdurdum, altı ay kaldım. E, çıkıp tekrar dövize döndüğümde eğer bir milyon yüz bin dolar, bir milyon iki yüz bin dolar gibi bir rakam elde ediyorsam şahane diyor, ona gidiyor. O yüzden kurları baskılıyorlar. Yoksa normal şartlar altında e, herkes biliyor ki enflasyon bu değil. Bu fa- yani bu faizler enflasyonun çok altında. Mevduat faizlerinden bahsediyorum.
Evet.
O yüzden de bunu yapamayan ne yapıyor? Gidiyor altına giriyor, dövize giriyor, gayrimenkule giriyor, araba alıyor. Ee, sonuçta e, malda kalmayı tercih ediyor. Nakdini altında tutuyor. E, nakdini altında tutanlar da çok para kazandı zaten.
Evet. Gerçekten çok ciddi para kazandılar. Peki biraz da küresele bakalım. E, altın daha da kazandırmaya devam edecek mi son gelişmeler ışığında? İşte Amerika kapandı, Orta Doğu'da çok ciddi kaynıyor. Yani her geçen gün tehlike çanları daha fazla çalmaya başladı. E, böyle bakacak olursak küresel, özellikle Orta Doğu'daki yangını da göz önünde bulundurursak neler söylersiniz?
Şimdi Orta Doğu'da bir yangın var. Ee, işte Filistin'de e, sivil halka eziyet ediliyor. Bu bir gerçek. Ama Orta Doğu'daki yangın e, büyüyebilir. Asıl sorun o. Şu andaki sorun dünya ekonomisini etkilemez.
Evet.
E, odaklanmamız ve izlememiz gereken yer İran ve Rusya. Şimdi bak e, Vladimir Putin bir açıklama yapmış. Rusya petrol ihraç etmezse petrolün varili yüz dolara çıkar demiş. Üstelik de şunu da şey yapalım. Mehmet Şimşek enflasyonu durduramadı. Petrol fiyatları düştüğü halde durduramadı. Yani dünyada gıda fiyatları düşüyor, dünyada petrol fiyatları düşüyor, dünyada ham madde fiyatları düşüyor. Buna rağmen enflasyon durduramadı. Yani bu iki buçuk senede e, yaşanan şey bu.
Alınamadı, evet.
Şimdi e, dananın kuyruğu e, Rusya-Ukrayna savaşında kopacak. E, İsrail-İran, Amerika-İran savaşında kopacak. Yani asıl büyük tehlike o. Filistin'de insani dram elbette ki çok büyük. Ama orada bence bir uzlaşı sağlanacak kısa sürede. Daha böyle uluslararası çerçevede bir e, şey alınacak, pozisyon alınacak. E, buna da engel olan şu anda Hamas olarak görünüyor. Yani İsrail kabul etti. E, Hamas'ın da askeri kanadı kabul etmiyor. Siyasi kanadın kabul ettiği söyleniyor.
Hı hı.
Şimdi o günlerde belli olacak. İnşallah bir an evvel aklı selim ve barış hüküm sürer. E, ve sonuçta Filistin halkı daha fazla eziyet çekmeden en azından oradaki ateş söner. Şimdi Filistin işi söndüğü zaman e, sırada Suriye var. E, Suriye'de şu anda durum kontrol altında görünüyor. Yani bir iç, ani bir iç savaş çıkma olasılığı biraz düşük görünüyor. Dolayısıyla sorun bak Orta Doğu'dan ziyade Amerika-İran, Amerika-Rusya ilişkilerinde, Avrupa-Rusya ilişkilerinde. İran'a biliyorsun yaptırımlar yeniden başladı ve biz de buna hemen iştirak ettik.
Evet.
Ee, asıl e, turbun büyüğü onlar. Onların, onlarda işlerin nasıl gelişeceğini göreceğiz. Şimdi Amerika'da işler yolunda gitmiyor. Niye yolunda gitmiyor? Çünkü Amerika'yı deli deli yöneten bir Trump var. Şimdi para ve mal, mal ve can gitti mi geri gelmiyor Ebru. Herkes bakıyor, bu adam deli deli işler yapıyor. Yani Fed'in itibarını düşürecek işler yapıyor. Ne yapacağı belirsiz diyor. E, dolardan kaçıyor, altına, coinlere, kripto paralara ve euro gibi değerlere yöneliyor. Çünkü onlar daha öngörülebilir. E, Trump aynı bizim Türkiye'de yaptığımızı yapıyor. Yani ülkesinde öngörülebilirliği yok ediyor. Öngörülebilirlik yok olduktan sonra ekonomiyi yönetemezsin.
Evet. Her şey de dönüyor, dolaşıyor, yine altına yarıyor gibi görülüyor. Peki.
Öyle yani e, benim söylediğim rakamlar hızla gerçekleşiyor. E, dört bin demiştik, dört bin şey, yani hızla beş bine gidecek gibi görünüyor.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum. Bu haftayı böyle kapatıyoruz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi günü görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.